Doğru şeyi veriyor. Her gün yani sabah iş yerine de giderken bile
Abi şunu da koysana o araya.
Yakından gel, yaklaş.
yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Diyarbakır ili Bağlar ilçesi Tavşantepe mahallesinde meydana gelen kasten öldürme olayıyla ilgili sıfır dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde olay mahallinde gerçekleşen yer gösterme ile ilgili olay yeri kamera görüntüleri.
Tam olarak seni burada mı durdurdu?
Evet, tam ben burada durdum.
O yan yanına mı geldi durdurdu?
Evet, yanındadı. Yani bu şey tarafından selektör attı. Bu borular.
Hı hı. Ha, boruların orada selektör yapmaya başladı. Sen de burada durdun. Daha sonra geldi yanına park etti. Senin yirmi üç plakalı araban, onda o kırk yedi, Renault on dokuz.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Sen e, zaten onun evinin önünden geçtin. Seni orada görmüş olabilir aracınla geçerken.
Nerede, nerede selektör yapmaya başladı sana durman için?
Tam yani, boru, boru baklarında.
Tepede.
Bu taraftan gelmiştir.
O boruların olduğu noktadan selektör yapmaya başladı sana. Burada da durdun sen. Araç burada ortada durdu. Sen burada durdun değil mi yol üzerinde? Yol üzerinde peki hiç çekinmediniz mi biri görür eder?
Yani ben bilmiyordum. Yani ben burada durdum, ilk önce bilmiyordum yani.
Çuvala peki burada mı koydunuz?
Evet, çuvala
burada. Burada koydun. O yardım etti mi?
Evet.
İki araba yan yana durdunuz.
Evet.
E bu yolu kapattınız, hiç mi gelen geçen olmadı?
Yok.
Bak burada evler var hemen yakında.
Evler tabii onların.
Ee, şimdi senin araban burada. Onun arabası burada.
Seninki mi bu tarafta?
Tabii ben.
İkisi de aşağı doğru.
Yönler aşağı doğru. O nereden indirdi şeyi? Ne, ne şekilde ne verdi sana, ne yaptı? İndi yanına ne dedi direkt?
Tam böyle selektör yaptı, sen durdun, ikiniz de indiniz.
Oradan itibaren anlat bize.
Tabii, e, indiği zaman bana söyledi, söyledi bu şeyi kaybet.
Bir cesedi
Ne nasıldı gösterdiğinde nasıldı? Neyin içindeydi? Nasıl duruyordu?
e, şeyin içinde, battaniyenin içindeydi.
He?
Ondan sonra ben durdum, istedi, bunu kaybeder.
Battaniye nerede duruyordu? Hangi koltukta?
E, e, ön koltukta.
Neresinde? Ön koltuk, şoför koltuğu mu, yolcu koltuğu mu?
E, yok, yolcu.
Tamam. Kaybet dedi. Ne yaptın sonra sen?
Evet. Sonra ben durdum, beni ailemle şey yaptı. Dedi, eğer bunu kaybetmesen ailenin başına ne geleceğini biliyorsun.
Tamam. Sonra ne yaptın?
Ben sonra ben mecbur kaldım.
Tamam.
Ee, bir, bir şey de söyledi bana, iki yüz bin lira para vereceğim.
Tamam.
Mısır'ı kaldıktan sonra iki yüz bin lira para vereceğim.
Tamam.
Ondan sonra iki yüz bin.
Ne kadar?
Tamam. Sonra?
Sonra ayrıldık birbirimizden.
Tamam, ne yaptın? Çuvala koyduk şu bu diyordun. O kısımları da detay.
Evet, evet.
He.
Evet.
Nereden indirdin çuvalı? Nereden buldun?
Battaniyede hala duruyor.
Onları anlat bize. Çocuk daha battaniyenin içinde.
E, e, battaniyenin içinde çıkarttık.
Tamam.
E, çuvala koyduk.
Çuval nereden geldi?
Çuval bizim benim arabamın içinde vardı.
Tam neresinden aldın? Tamam aldın.
Bagajından aldım.
Çuvalı kim tuttu?
Birlikte tuttuk. Kızı birlikte, evet, birlikte koyduk.
Ee, kızı kim birlikte koydu? İkiniz mi tuttunuz kızı da?
Evet.
Ee, o battaniyeden çıkarttıktan sonra battaniyeyi nereye koydu o?
Battaniye yine aynı yere bıraktı.
Nereye? Hangi koltuğuna? Neresine?
O, e, ön koltuk.
Yol,
Hangi koltuğuna?
Yolcu, yolcu.
yolcu mu şoför mü?
Yürü. Onu verecektim ya.
Nasıl koydunuz çuvala? Sen açtın, tuttun, o kaldırdı, koydu mu?
Birlikte, birlikte açtık, birlikte koyduk.
Yani sen şimdi onun arabası burada. Tamam mı? Seninki de yanında.
Evet.
Yolcu burada kapıyı açtı.
Ee, yok, arka taraftan döndük, geldi açtı.
Tamam, arka taraftan döndü geldi açtı. Bu ön yolcu koltuğunda değil mi?
Evet.
Tamam açtı. E sen gittin bagajdan çıkardın.
Evet.
Çuvalı getirdin. Tamam.
Ondan sonra e, arabanın içine aldık. Evet.
Çuvala nasıl koydun? Bak çuvalı getirdin diyorum, oradan devam et.
Çuvala birlikte koyduk. Birlikte açtık.
Arabadan birlikte battaniyeyle battaniyeyi açtınız.
Birlikte birlikte açtık. Battaniyeyi o açtı.
Tamam, battaniyeyi o açtı.
Açtı. Ben de torbayı getirdim.
Öyle battaniyenin içinde sadece kız kıyafetleriyle duruyordu.
Evet.
Başka bir şey yok değil mi?
Evet. Yok, başka şey yok.
Tamam.
Ondan sonra birlikte torbaya koyduk.
Kızın üzerinde ne olduğunu hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Ne?
Ney? Söyle.
Çanta vardı.
Başka?
Başka, başka renk siyahtı.
Kıyafet renk olarak siyah.
Çuvala neyi koydunuz beraber?
Çocuğu koydunuz.
Evet.
Sonra ne koydunuz beraber? O çanta, şu bu.
Çantayla ayakkabını koyduk.
Ay, neredeydi o ayakkabılar? Terlikler.
Ayakkabılar ay- ay- ayağındaydı.
Ayağında takılıydı da.
Evet. A, a, terlik.
Terlik mi ayakkabı mı? He.
Kırmızı terlik.
Onu da çıkardınız koydunuz.
Evet.
Çanta da zaten tamam.
Çanta da, çantayı da koyduk.
Tamam, çuvala da birlikte koydunuz.
Evet.
Sonra çuvalı bağladın mı?
Sonra yok, bağlamadık.
He.
Gittim ben aşağıda bağladım.
Sen sonra aldın, birlikte mi koydu, senin arabaya koydunuz?
Evet. Evet.
Senin arabanın hangi neresine?
Arka arka koltuğa.
Şoförün arkası mı?
Şoförün arka, arkası bu şey var, yer.
Yer.
Evet. O yere koydum.
Yere koydun.
Yani o koltukların üstüne değil, koltukların altına.
Tamam, altına koydun.
Evet.
Sonra kapıyı kapattın.
Paspasların. Evet.
O demedi mi? Bak şuraya götür, böyle yapalım.
Evet, işaret yaptı dedi aşağı.
Nereye işaret etti?
Burada yapıyor.
Aşağı, aşağı.
Böyle yaptı.
Evet.
Yani direkt dedi mi? İşte derenin orada bilmem falan yer dedi mi?
Yok.
Yoksa dereyi dereyi gösterdi.
Öyle demedi. Sadece orayı gösterdi. Evet, yani
Tamam. Sonra arabasına bindi. İkiniz de bindiniz.
ben ben indim aşağı gittim. O, bilmiyorum, o artık yukarıya mı gittim, aşağı gittim mi bilmiyorum.
O önden gitmedi. Seni takip etti mi?
Yok. Bilmiyorum ben artık. Aşağıda.
Narin'i aracını aldıktan sonra, Salim Güran'dan aracını aldıktan sonra e, tam olarak nereye geldin?
Evet.
Araçla nereden ne tarafa geldin? Bize anlat bakalım.
Araçla e, oradan direkt aşağı indim. E,
Az önce bize anlattığın yerden, az önce bize anlattığın yerden araca cesedi aldın, çuvala koydun.
evet. Evet. Çuvala koyduk.
Ondan sonra arka tarafa koltukların dibine, paspas kısmına cesedi bıraktığını söyledin.
Evet. Evet.
Akabinde
Ondan sonra geldim bu tarafta, bu yoldan bu tarafa doğru geldim. Evet, geldim.
yoldan geldin.
Bu, evet.
Arayı bir yola girmedin. Normal stabilize yoldan devam ettin.
Evet, normal devam ettim.
Tamam.
Geldim burada dönüşümü yaptım. Burada arabayı stop ettim.
Tamam.
Stop ettim. Ee, şeyi kucağıma aldım cesedi.
Hı hı.
Götürdüm o aşağıya.
Nereye, nasıl gittin? Hadi bize bir göster bakalım. Yolda devam.
Git götür şimdi.
Hadi. Aldın.
Abi buradan abi
Tamam, devam et. Gidiyoruz. Oraya doğru gidelim. Hadi bakalım. Yol boyunca ceset kucağındaydı.
evet.
Hiç düştü mü, düşürdün mü cesedi?
Yok.
O nereden gittiyse geçti.
Nereden? Nereden?
Abi buradan geçtim.
Tamam, devam et, devam et. Tabii nereye kadar bataklık? Şurası bataklık mı? Tamam, şuradan devam edelim. Şu ara, ara yoldan mı gittin? Bana bak.
Evet.
Evet, şuradan mı gittin?
Evet, oradan.
Tamam, oradan gel şöyle devam edelim. O tarafa doğru geçelim. Yerde bataklık olduğu için buradan devam ediyoruz.
Numune alabilirim. Vallahi. Çekici de gidecek. Yani günü belli değil onun için.
Evet. Evet. Şuradan geldin.
Buradan geldim. Evet, burada çapraz bir şekilde buradan böyle yürüdüm.
Aynen çapraz ağacın oradan çapraz bir şekilde geldin. Tamam, devam edelim. Hangi yoldan hangi yolu takip ettiysen yürü.
Evet.
Bu kadar yol geldin, bu tarafta etraf açık bir alan. Herhangi bir kimse seni görmedi mi? Hiç etrafını kontrol etmedin mi?
Yok, hiç kimse yok.
Hiç kimse yok. Devam et.
Sen cesedi düşürmediğine hiç emin misin sen düşmediğine, çocuğu düşürmediğine?
Yok.
Hı. Şey yapmayın, kendi göstersin. Göster bakayım bize nereye indin, ne yaptın? Şey. Ha?
Neresi?
Sen gel çek.
Neresi?
Evet.
İndirin aşağıya.
Anlatalım.
Tamam hadi çek.
Gösterdiği yerin uygun olduğu.
Tamam. İndirin aşağıya.
Yavaş yavaş inelim.
İndirin düşüş şey yapmadan.
Düşse de önemli değil mi?
Evet.
Dikkat dikkat yavaş yavaş.
Sen emin misin çocuğu düşürmediğine oğlum? Ben kendim inemiyorum.
Attın değil mi aşağıya?
Yok, yok, ben bıraktım orada.
Attın mı çocuğu, fırlattın mı? Oradan aşağıya nasıl indirdin çocuğu buraya?
Ben, ben yok.
Fırlatarak mı? Yere mi bıraktın aldın?
Yok, yok, ben ki kendimi böyle böyle sırıttım, gittim oraya bıraktım.
Hiç düşmedi.
Yok.
Sürüdün, sürüdün mü?
Hiç atmadın.
Ben böyle çekerek
Kucağında çocuk var, göster bize nasıl yaptığını, nasıl indiğini. Yani en az on beş yirmi kiloluk bir şey.
abi şeker, abi, bu şeker
Tamam da şimdi duramıyorsun ayakta. Çocuğun, çocuk var kucağında, nasıl yaptın bu işi?
böyle getirdim, böyle
Göster bize, nereye gösterdin? Ne yaptın, nasıl yaptın?
bıraktım.
Ne yaptın? Anlat bize orada, detay ver.
Buraya bıraktım.
He?
Ondan, ondan sonra e, bir, bir tane taş bıraktım.
Ne götürüyor? Doğru şeyi veriyor. Sürekli kapısı. Her gün yani sabah iş yerine de giderken bile.